Ararız amacı para amacı aracı sapar arada çabası yapar parayla sanatı yaşa kabaca kafanı sana saracak alayı sanat açacak arayı başar hayatta kalmayı savaşanlar hasar alır adanan hayata kalır. Tamamlayan ayakta rahata varır pastadan fazla pay alır zamanla daha yağır sanma kazan kazanadı sonunda kasa kazanır. Yaşıyordu züppe yanıyorken ülke göre bana düsel üstelemiyordu kimse sada taşmıyordu küfre dalı bakıyordu düşsen aklı almıyordu düzelt güvenemiyordu içten. Gerekiyor cidden koyunları gütmem bakıyorum tümden lüplen eşiyordu kütle yargı dağıtıyordu püflen cadı avlıyordu füfler farklılaşmıyordu dünden aynı kalıyordu günden. Tükür şunun düzenine ulusunun yüzü suyu hürmetine uzun uzun küçük umut yücelecek tükür ufuk hünerine düzelecek bütün kusurunun ucuz ülkesinde yürüdür sürü bunun bünyesinde tümü kuzuk büyürür dümeninde bütün suçu süpür hukuk sümenine düşüp durur üzerine mührü vurur yüreğine gücü kurur ümmetine çürür ruhun şüphesiyle. Düşüp bu tutun üstlerine. Çünkü bu lüksün gururu üstelik hep. Üretilen tüyün uyu tüketim her günü fırlı kümesinde gülüp durur türevine. Küsüp uçtu güvercine, üzüp durdu mümesine, küçük hülle ile. Onlarca yaranız var gocunun iki noktanın arası var. Yoklarlar hava civa çoğunun disi boktanın çok altında. Som altından siktim dom aldılar girip 16 bar. Çok ahtı var bol asmım yok pahasına sattım koymadım kar. Azıcık bırakın da Tanrı'yı oynayayım ha. Bolcana parası yoksa da havalı koymaz olmaması kafası hay. Tonlarca yalanın kolpadan kankanın toplanan tayfanın arasında. Ortamlar çakalı şah aşkı sanatı yalvarır alayı yazmayınca. Evimi arabamı çalsınlar rhyme'larımın bir sigortası var. Yakın tabakları bakın kadınların tadı nasıl. Sayın ataları yarın vardır ayılması sarıp sarmaladı. Yanlış yanlışlara batıp arın alışmaya çalış ya da kayıplara karış yalvar bakın çağır. Yanıyor kenar hayır sayıklayın adım açı tapıları tanı sanıp tapınmayın. Yazıyorlar açık açık aynılaşır sanıp sakın kapışmayın. Hip hop alın yazın bazıları darılmasın ama zayıf kalır satırları. Çatı çatı çalışları bayık bayık bakışları yapış yapış tavırları yayık yayık yapışları rap bunu kurtarır. Şov bütün olayı algı yapıp aşıladı. Yaptı cover şarkıları satın aldı fancıkları. Canım çağır tanıkları yatıralım kanıtları ayıkladı tanımadı hasımların yapıtları.